Selamünaleyküm değerli dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir video atamıyordum. İşlerden dolayı biraz işlerimiz yoğun. Şimdi size son durumlar neler olmuş, neler bitmiş, odada neler değişmiş, neler gelmiş, neler gitmiş. Balıkların ve kuşların son durumunu çekeceğim. Yumurtlayanlar var, yavrumuz var, büyüyen. Öncelikle bir maşallahınızı alırım. Maşallah derseniz sevinirim arkadaşlar. Evet, HB White'larımız aile genişledi. Maşallah bir dünya yavrumuz var. Şöyle flash açayım daha net görürsünüz galiba. Bakın. Buralarda, oralarda, ondan sonra bitkilerin arkalarında yani sayısız derecede bir yavru çoğunluğu oluştu. Maşallah hala dişlerimiz de dolu. Şu şekilde dişlerimizi de göstereyim. Maşallah. Jumbo boylar. Her yerde yavru mevcut. Çöpçülerimiz, salyangozlarımız. <laughs> Yalnız balıkları sahiplendireceğim. Büyük ihtimal çünkü yavru çoğaldı. Diğer bu yavruları büyütürüz. Artık yani herhalde bir 250-300 tane yavru vardır içinde. Maşallah balıklarımız da güzel formdalar. Şu an hatta şu şekilde yavruları da görebilirsiniz. Çok güzel bir bitkili bir tasarım oldu akvaryumda. Şu şekilde de göstereyim. Yani tam istediğim gibi oldu akvaryum. Bitki falan tam oturdu. Gayet güzel oldu akvaryum. Akvaryumumuzda son durum bu şekilde. Yani bayağı bir genişledi aile. HB White'larımız çoğaldı. Evet, buraya gelecek olursak. Bakın sadece burada kaldı kuşlar. Buradaki falan bütün kafesleri kaldırdım. Diğer kuşları sahiplendirdim. Şu an 6 çift muhabbetimiz var. Şimdi öncelikle şöyle göstereyim size. Çık bakalım. Dişi de yumurtaya yatacak. Evet, yavrumuz büyüyor. Şu şekilde ben bir şey yapayım.
Bir saniye, şu annesi de çıkarsa. Gel lan buraya. Dişi olacak büyük ihtimal. Çok güzel bir dişi olacak. Şu renge bir bakın. Şöyle göstereyim. İşte dön lan buraya. Nereye gidiyorsun? Nereye? Gel. Gel. Gel bir inelim. Evet dostlar, çok güzel bir dişimiz var. Maşallah kocaman oldu. Yakında yeme düşer. Bu kaçan mavişin yavrusu. Bunun altına çektiydim yumurtasını. Bunlar bakıcı kuş olduğu için büyüttüler. Bu da ondan kalan son yadigar. Bu da bende kalacak. Maşallah çok güzel bir tüy formuna sahip. Yalnız dişi. Erkek olsaymıştı daha bir ayrı güzel olmuştu. Her neyse, gir bakalım. Hop, girdi. Evet, burada böyle ben deyim rainbow. Böyle perçemli bir takımım var. Erkek perçemli. Şöyle flaşı kapatayım hatta. Heh. Erkek perçemli, dişi normal. Netlemesi gitti lan. Neyse flash çekelim de flash daha güzel çıkıyor. Erkek renk güzeli. Gerçi ikisi de renk güzeli. Bunlar da yuva hazırlığında şu an. Bakalım yumurtası var mı? Yok. Çiftleşmeleri oldu zaten. Dişi şöyle alttan gösterebilirsem. Açıldı arkası. Yakında yumurtlarlar. İnşallah Allah'ın izniyle de bunlardan yavru alıyoruz. Evet, burada Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Jumbolarım var. Çık lan. Bismillah. Arkadaşlar maşallah demeyi unutmayalım. Şu şekilde. 5 tane yumurtası var. 5'i de dolu. Maşallah demeyi unutmayalım değerli dostlar. Evet. Kuşlarımız da burada. Gayet sağlıklılar. Maşallah. Güzel de bakacaklarını umuyorum. Yeni eşlemem. Jumbo çiftim. Bu bilezikli erkeğime şu şekilde bir dişi aldım. Dişi de gayet kalem gibi bir dişi. Sarı yüz. İnşallah bunlar da eş olacaklar. İnanıyorum ki olurlar. Yani tahminlerim o yönde. Dişi çok güzel. Keza erkek de öyle çok güzel. Bakalım nasipse inşallah bundan da yavru alacağız. Sarı yüz yavru atarsa bir de erkek gibi kalıplı olursa of of of. Değme keyfine. Yalnız bu kamerada bir sıkıntı var vallahi. Telefon delirtmeye başladı beni.
Sıcaktan kuşlar da ağzını açıp kapatıyor. Çok sıcak. Evet. Şuna kurban olurum. Şunun renge bir bakın da. Renk güzeli ya. Şuna bir bak maşallah maşallah. Erkek şimdi dişi de yuvalıkta yatıyor. Bu da yumurtlayacak arkadaşlar. Hanım var mı yumurtası yok. Yakında bunlardan da yumurta gelecek inşallah. Bunların da çiftleşmesi oldu. Hatta dişinin arkasında yumurta. Dişi direkt gitti yuvalığa. Çok güzel bir erkek. Bak kendini yeme vurdu şu an. <laughs> Çıktı bak. Bunlar da çok güzel bir takım oldu. Bunlar da kendi eşlemem. Gayet başarılı bir sonuca vardık bunlar da. Maşallahları var. Bunlar şu erkeğe de Yunus bayılıyordu bu erkeğe de. Çok güzel bir erkek bu da maşallah. Bunlar da benim kendi yavrularım. Bunlar da eş oldu. Eş aldılar. Şu farklı bir kuştan aldığım yavru. Şu bizim kaçan mavişin yavrusu. Ayırmıştım. Erkek olan. Yalnız çok nasıl diyeyim size, tam annesine çekmiş. Yavşak. Şu da diğer benim ilk mavişle eşlediğim kuşun yavrusu. Baba ana farklı bunlar da. Yani inşallah bunlardan da yavru alacağız. Dişi yuvalığa giriyor. Daha kaç aylık zaten şu? 4-5 aylık. Bunun kanadı küçükken şey olmuş kanadı. Kırılmış mı, zedelenmiş mi bir şey olmuş. Yeniden tutmuş ama uçamıyor. Fazla iyi, tam böyle tam anlamıyla uçamıyor. Ama mavişimizde hiçbir sıkıntı yok. Çiftleşmesinde de bir sıkıntı yok. Çiftleşmeleri oldu bunların da. İnşallah bakalım nasipse bunlardan da bir yavru alacağız. Gel bakalım kızım. Gel. Gel kızım gel. Gel. Gel bir göstereyim seni bir şöyle. Uhu. Gel bak bak. Uçamıyor bak. Gel buraya. Fenerlim benim. Yok dur. <laughs> Tamam gel bak bir yerine şey yapacağım şimdi. Geç şöyle. Hı. İlla gidecek oraya. Gel. Gel seni eşinin yanına atayım. Geçenlerde yuvalığı kazıp duruyordu bu. Geç bakalım. Evet kuşları bayağı azalttık dostlar. Hobi odasında son durum bu şekilde.
Yavruya bakanlar var. Yumurta hazırlığında olan var. Yumurtada yatan var. Yani <coughs> tamamen oturdu burası. Zaten istediğim de buydu. Bakalım şu an her şey çok güzel yolunda gidiyor. Balıklarımızda da öyle. Yalnız balıklarda yollayacaklarım olacak. Sahiplendireceğim çoğunu. Çünkü bayağı bir artış var. Şuraya şu şekilde şöyle bir koyun bir. Bakın bir. Şöyle bayağı bir yavru var. Bayağı bir yavru çoğunluğu var. Aşırı derecede bir çoğalma oldu maşallah. Evet dostlar. Artık yavaştan bir videoyu kapatalım. Birkaç kişi sormuş son durumu çeker misin diye de ona istinaden bir video çekeyim dedim. Fırsatım oldu. İnşallah beğenerek izlemişsinizdir. Erkek de orada kuru yapıyor bakın. <laughs> Maşallah. <laughs> Vay maşallah. Evet dostlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İnşallah daha güzel bir şekilde videolarla karşılaşırız yine. Bakalım balık avı videosu çekme planım var. İnşallah bir ava gidebilirsek bir orada da çekim yapacağım. Nasip olursa. Bakalım aşağıdakiler de çiftleşecek herhalde. Nasipse bir balık avı videosu gelir. Durumlar böyle ya. Çok yorgunum aslında. İşten güçten vakit bulamıyoruz. Vallahi şunlara bile zor vakit ayırıyorum. Herkese sağlıklı hobiler. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Bunlar coştu yine. <laughs> Görüşmek üzere.